Ayrımcılık demişken Alaçatı'dan gelen videoyu gördünüz mü? Sabah ne yangın ne yangın. Ya bir kere zaten bu şeyi hani tabii en çok bayram tatilinde şikayet eden çok oldu da. Yani arkadaşlar ya mesela millet işte vay bizde her yer beach deyip sonra Yunanistan'da işte beach yok ne güzel falan diyor. Arkadaşlar yani Ç- Çeşme'de her yer beach değil ki. Beach olmayan yüz milyon yer var, yüz milyon koy var. Alıp havlunu gidebileceğin yüz milyon gerçekten yer var yani. Çeşmeliler bilirler Allah aşkına yani. Ama sanki sadece beach varmış da herkes de zorla beachlere götürülüyormuş gibi. O beachler çok pahalı dostum, gitmeyin yani. Gitmeyin. Alın yanınıza şezlongunuzu, alın yanınıza terlik, gidin istediğiniz yerde oturun, denize girin yani. Ben anlayamıyorum ki. Bir de herkes Çeşme'ye gitmek zorunda mı ya? Herkes Alaçatı'ya gitmek zorunda mı? Abi gitmeyin. Bin tane yer var bak, Akçay var, Didim var, var oğlu var. Ne kadar güzel. Türkiye'nin üç bir yanı denizlerle çevrili yani. Sanki bir tek Alaçatı ile Bodrum kalmış gibi. Herkes buraya gidip buralara küfrediyor. Niye beachler bu kadar pahalı diye tepir tepir tepiniyoruz milletçe. Abi gitme beach'e. Tabii bazı yerde pahalı olacak. Sürekli oraya girmek zorunda. Bakarsın bütçeni aşıyorsa girmezsin yani. Bu kadar basit. Yani beach olmayan insanların da istediği gibi denize girebileceği o kadar çok yer var ki bu ülkede yani. Hani sanırsın Türkiye'nin bir tane deniz kıyısı var da başında kavga ediyoruz falan. Hem herkes oralarda görünmek ve oralardan Instagram pozu vermek için bu beachlere girmeye çalışıyor. E sen orada görülmek istediğine göre, değil mi? Oradan Instagram pozu vermek istediğine göre orası bir değer. E bu değeri yaratmak için adamlar öyle veya böyle para harcamış. Sen diyorsun ki ben hem oralara gidem, oralarda görünem, hem de bunu bedava yapam. Yani niye bedava yapasın? Bak orada bir şey, bir marka yarattıysa adamlar bunu sana niye bedava versinler, değil mi yani? Karşılıklı bir hizmet alışverişi. Neyse. Ee, sabah bayağı bir viral oldu. Viral olan şu: bir hanımefendi e, bir beach'e girmek istiyor Alaçatı'da. E, ancak başörtülü olduğu gerekçesiyle beach'e alınmıyor diye. Yangınlar, yangınlar, yangınlar. Salınan video şu.
Başörtülü diye nasıl içeri almıyorsun? Rezervasyonum var, rezervasyonum yok mu? Adım var mıydı yok muydu? Evet. Tamam, bu kadar. Çeksene beni, aynen. Başörtülü diye nasıl içeri almıyorsun? At patronuna. Ben patronunu atacağım. Patronu atacağım. Almadı. kırk dakikadır burada duruyorum ve başörtülü diye içeri almadınız. Hangi ülkede alınmıyor beyefendi? Kameram var ve ben kırk dakikadır çekiyorum. Anladın mı? Ben neye göre almadın? Neye göre almadın? Öyle mi? Rezervasyonum var dedi. Adını söyledi. otuz kişi içeri aldı.
Evet, beklediğimiz Başörtülü diye mi?
Öyle mi? Sonra var diyor, sonra içeri almıyor. Niye almadınız? Bizden sonra otuz kişiyi nasıl aldın? otuz kişiyi mi bekliyordunuz? otuz kişiyi mi bekliyordunuz?
Evet, daha
Tamam, sizin hesap vereceğiniz kişiler olacak o zaman beyefendi.
Şaklabanlık yaparken.
Sen çok ayıp.
Abi.
Çok ayıp. Terbiyesizlik etme bana. Saygısız.
Sen çeksene beni.
Şimdi ne kadar ustaca kesilmiş. Kadın sırf kendi bağırtısını çekiyor. Ve aslında başörtülü arkadaşını da gösteriyor iki saniye. Başörtülü diye almıyorsun diye avaz avaz apır apır bağırıyor. Bak karşı tarafın cevabını hiç vermiyor. O kadar ustalıkla kesmiş ki. Neden? Bak o kadar çakal ki işi çözmüş. Sabahtan beri ne anlatıyorum? İkili hukuk var diyorum ya. Ha, ikili hukuk. Onu çözmüş. Ha diyor, ben burada başörtülüyü içeri almadı diye dezenformasyon yaparsam diyor, hepsini bunların içeri atarlar diyor. Biliyor vatandaş da. Yani nasıl olayı eğip bükerse insanların başını belaya sokabileceğini çözmüş. Tam bir çakal bu kadın. Kimse avaz avaz bağırıyor. Ama bak karşı tarafı hiç, bak hep ne zamandır diyorum, sosyal medyada önümüze düşen videolarla ilgili iki kere üç kere düşünmek lazım. Kadın dezenformasyonun tillahını yapmış. Bizi diyor başörtüyüz diye bir içe almıyorlar diye. Hakikaten öyle bir dönemde ve devirde yaşıyoruz ki vallahi her şeyin kaydını almak lazım. Videosuyla, ses kaydıyla, neyle alıyorsan. Çünkü kendini nasıl bir manyaklığın içerisinde bulursun belli değil yani. Mekan da kendi tarafından, kendi zaviyesine olayı çekmiş. Tabii ki başörtülü diye alınmadı ki falan gibi bir durum yok. Yanlarında bir beyefendiyi de getirmişler. Bu beach de diyor ki ben kişi sayısına göre alıyorum diyor. Ee, dolayısıyla diyor kişi sayısına göre aldığım için sen bu beyefendinin rezervasyonu yok. Beyefendiyi alamam diyor aslında ama kadın bak bu mekan kendi zaviyesinden videoyu çektirmemiş olsa içeri atarlar bu insanları. Başörtülü alınmadı ayrımcılık diye, tamam mı? Çünkü işlerine gelince ayrımcılık çok şey bir ülkeyiz. Hiç kimseye ayrımcılık yaptıramıyoruz yani. Atarlar içeri. Mekan da kendi şeyini e, çekmiş videosunu.
Sen çeksene beni, aynen. Başörtülü diye nasıl içeri almıyorsun? At patronu.
Hanımefendi girebilir.
Ben patronu atacağım şimdi.
Hanımefendi girebilir.
Patronu atacağım.
Hanımefendi girebilir.
Patronu atacağım.
Hanımefendi girebilir.
Almadı. kırk dakikadır burada duruyorum ve başörtülü diye içeri almadınız.
Beyefendi giremez. Tamam. İçeride içeride on beş tane içeride on beş tane başörtülü var hanımefendi.
Hangi ülkede alınmıyor içeri? Hangi ülkede alınmıyor beyefendi? Kameram var ve ben kırk dakikadır çekiyorum.
İçeride on beş tane başörtülü var hanımefendi. Tamam.
Anladın mı? Ben kırk neye göre almadın?
İçeride on beş tane başörtülü var.
Neye göre almadın?
İçeride on beş tane başörtülü var.
kırk dakika sonra
Tamam.
Aynen bak. Kendi tarafından çekmese mekan bu kadın attırır içeri bu insanları. Durduk yerde bak orada Allah'ın yaz günü, tamam mı? Sen bir işte orada eleman olarak beach'te çalışıyorsun, sezonluk turizm şeysin, emekçisisin. A böyle manyağın biri gelir abicim. Bir video çeker seni içeri attırır. Öyle bir ülkede yaşıyoruz. Mehmet Özgür Aydın punk kıyafetli biri gitse içeri almasalar o giremez ama. Tabii canım umurunda olmaz. Ya da bir tane beach dese ki a L G B T'ciymiş içeri almadık, bir de tebrik eder bu sistem, bakanlıklar falan mesela. Orada ayrımcılık işlemiyor. Ama işte bu mesele bak bu. Herkes böyle işleyince herkes sahtekar oluyor abi, sahtekar. Çünkü niye? Sahtekarlık geçer akçe. Herkes de olayı çözmüş. Herkes nasıl başka insanların üzerinde tepinebileceğini çözdü. Bak en kötüsü ne biliyor musun?
Bu sistem insanları kötü yaptı, kötü. Herkesin içindeki şeytan uyandı abicim. Şeytan olursan çünkü başarılı oluyorsun. Bak şeytan kadın. Bir de sanki ben açığım da başörtülü arkadaşımın hakkını koruyorum falan gibi böyle tam bir şeytanlık. Alet ediyor bir de bak başörtülü kadının özgürlüğünü aslında kendi şirretliğine alet ediyor ve tamamıyla bir operasyon çekmeye çalışıyor. Ya bir basit bir beach videosu diyeceksin, değil. Bu Türkiye'deki sistemin aynası. Türkiye'deki sistemi anlatıyor bize. Türkiye nasıl bir ülke şu anda onu anlatıyorsa. İbretlik. Günün videosu, günün olayı budur arkadaş. Tamamıyla. Korkunç. Korkunç. Şimdi. Öyle maalesef. Ee, başörtülü neden sessiz demişsiniz. Herhalde benim gördüğüm kadarıyla o kadıncağız da utandı. Ne olur yapma falan diyor herhalde arkadaşına. Yüz ifadesinden onu anladım yani. Ay, yetme tutma diyor ama öbürü tam bir şey yani. Operasyoncu. Korkunç. Ee, şimdi gelelim günün bir diğer önemli gelişmesine.